Japonya'nın doğu kıyısı açıklarında yedi nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin ardından tsunami uyarısı yapıldı. Japonya Devlet Televizyonu depremin ülkenin kuzeydoğu açıklarında meydana geldiğini duyurdu. Depremin merkez üssüne yüzlerce kilometre uzaktaki başkent Tokyo'da da binaların sallandığı belirtildi. Deprem Kamaishi kentinin iki yüz kırk beş kilometre güneydoğusunda otuz altı nokta bir kilometre derinlikte meydana geldi. Tsunami uyarısı on bir Mart iki bin on birdeki deprem ve tsunami'den etkilenen Miyagi bölgesi için verildi.
Still going.